doksan iki yaşındaki İkinci Dünya Savaşı gazisi Louis Hicks, bir hırsızın evinin arkasındaki kulübeden bazı eşyalarını çaldığını fark ettiğinde polisi aradı. O sıralarda olay yerine en yakın polis memuru Chastity Salazar'dı. Salazar kendisine verilen bilgi üzerine durumu incelemek için yaşlı adamın evine gitti. Kulübeden sonra eve geçen kadın polis mutfağa girdiğinde görmezden gelemeyeceği rahatsız edici bir keşif yaptı. Yaşlı adamın hırsızdan çok daha büyük sorunları olduğunu anlamıştı. Mutfakta tüm ocaklar yanıyordu. Çalışır durumdaki fırının kapağı açıktı ve mutfaktan odaya doğru küçük bir vantilatör çalışıyordu. İlk etapta yaşlı adamın büyük bir dalgınlık yaptığını düşünen Salazar, kısa süre sonra gerçeği anladı. Hicks, mutfaktaki ocağı ısınmak için kullanmaya çalışıyordu. Mutfaktaki sıcak havayı vantilatörle odaya yönlendirmeyi denemişti. Bu manzara karşısında kayıtsız kalamayacağını fark eden Salazar, bir şeyler yapmak için merkezdeki arkadaşlarıyla temasa geçmeye karar verdi. Onlara gördüğü manzarayı anlattı ve yardım istedi. Salazar'ın anlattıklarının ardından Austin Polis Departmanı'nda çalışan dört iş arkadaşı harekete geçti. Kendi aralarında topladıkları parayla yaşlı adam için bir ısıtıcı satın aldılar. Adamın önceki ısıtıcısı çok eskiydi ve bozulduktan sonra onu tamir ettirecek parası olmadığı için mutfaktaki ocakla ısınmayı denemişti. Polisler yeni ısıtıcısını yaşlı adamın evine getirdiklerinde Hicks şaşkına döndü. Daha önce kimsenin kendisi için bir şey yapmadığını söyleyen adam gözyaşlarını tutamadı. Sadece iki kız kardeşi olduğunu ancak onların da kendisini terk ettiğini anlattı. Polislerin bu desteği sayesinde artık yaşlı adam hem sıcak hem de güvenli bir şekilde uyuyabilecekti. Ancak yaptıkları burada bitmedi. Isınmanın yanı sıra çok sayıda eksiği olduğu anlaşılan adam için bir destek kampanyası da başlatıldı. Bazı ev eşyaları, yeni giysi ve çamaşırlarla birlikte giderleri için kullanması amacıyla on bin dolar nakit para toplandı ve Louis Hicks'e teslim edildi. Birçok gönüllü de ihtiyaç duyacağı işlerde ona yardım etmek için evine kadar gelip destek sözü verdi. Yaşadığı hırsızlık olayının ardından kendini çaresiz hisseden yaşlı adam gördüğü bu desteklere minnettardı. Çok uzun zamandır hayalini kurduğu huzurlu bir hayata sonunda kavuştuğunu ve bunu memur Salazar'ın iyi kalpli bir insan olmasına borçlu olduğunu anlattı. Yeni hikayelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.